Yeah. I evolve and I absorb. Hoping I don't go to court. Couple ounces on the floor. Leveling up, man, watch me more. I'm the realest on the planet. Changing up the game, all these niggas understand it. Take my girl to Spain, tell her suck my dick in Spanish. Y'all don't know about pain, now these kids can't comprehend it. I put out a song, I guarantee they wanna mention. Coming for the spot, nigga, look at my credentials. Can't erase your past, didn't write that shit.
Evet arkadaşlar, sıraya dizildik gördüğünüz gibi. Bu video uzun olacak. Sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim gerçekten. Katılamayan arkadaşlar için de güzel olacak. Canlı yayınlamak isterdim arkadaşlar. Gerçekten teknik arızalardan dolayı yayınlayamıyorum. Checkpointler evet çıkmadı gerçekten de. Çek. Evet. Fotoğraflarımız çekiliyor. Şu an en önde soldaki araç da bize ait. Biliyorsunuz o sultanımız. Ona verdik. Şimdi arkadaşlar gerçekten heyecanlı, çok heyecanlı bir durumdayız. 10 dakika falan süreceği bilgisi geldi. Bakacağız. Yarış komutlarına girdik. Şu an herkes şimdi arkadaşlar diyor. Evet. Uyarılar geliyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu video biraz uzun olabilir. Önüne kırmaya veya seçersen 5 adım öne kırma falan olmayacak arkadaşlar. Bakalım. Bilerek şöyle bir poz verelim abi. Tam en dibe dayadım gördüğünüz gibi. <laughs> Hemen basacağım arkadaşlar ya. Ya açıkçası burada zorlayacak arabalar var bakın. Turismo var. Arkamızda bir şey var. Bullet var. Yani böyle zorlayacak arabalar. Adam bayıldı. Evet, heyecan dorukta arkadaşlar. Adminimiz Şehit burada. Canlı yayınımıza katılmıştı sanki ya. Vallahi bir gün katılmış olabilir. Hadi bakalım. Gönül isterdi evet, gerçekten çok üzgünüm arkadaşlar. Bunları canlı yayında size izletmek çok istedim. Fakat ayarları oturtturamadım açıkçası bilgisayara ve yarışa da katılamayacaktık o ayarlarla. Kasacağı için videoları yayınlayacağım. Evet. Şimdi burada kesiyorum. Evet başlıyor. Hatta kesmiyorum.
Biraz ileriye bastık. Fazla gazdan. Evet. Etme oğlum William, etme. Ben yiyeceksin. Ben de biraz fazla gaza kökledim. Bakalım ne olacak. Heyecan dorukta. İnşallah FPS düşüşü yaşamayız. Şöyle bir. Tamam. Şehit orada. Şimdi başlayacağız arkadaşlar. 1 2 3 diyecek büyük ihtimal. <clears throat> Haydi bakalım. Ellerimize kuvvet arkadaşlar. YT Çakır Team en önde arkadaşlar. Evet, kamera modunda şu an kontroller yapılıyor. Solda olsaydık belki biraz daha avantajımız olabilirdi diyeceğim de. Gerçi buradan sola döneriz. Arkadakiler hemen nitroya abanabilir. Sıkıntı değil, bir taktik yapacağız burada da. Müziklerimizi de açtık. Hadi bakalım. Benzinimiz full. Araba tam. İki kere benzin doldurdum arabaya. İki kere tamir ettik. Yani yarış için her şey hazır. Bakalım. Gerisi bize kalmış. Vallahi elimin içi terliyor arkadaşlar şu an. Açıkçası. İnşallah kolsuzluğumuz tutmaz. Checkpoint tarzı olduğu için 10 dakika sürecek diyor yarış. Evet. Hadi bakalım. Güzel bir etkinlik arkadaşlar. Bir şeyler yapacağız. Evet. Başladı arkadaşlar. Hadi bakalım. Oo, Cheated yapıştırdı. Yapma ya güzelim ya. Abi Cheated geçiyor. Çakallık yapmaya çalışıyorum. Evet. İkinci sıradayız. Evet arkadaşlar, ikinci sıradayız. 90 adet checkpoint var. Abi Cheated çok hızlı gidiyor ha, öndeki felaket. Ama arabası kaymıyor Cheated'ın ya harbiden. Nitro gelince direkt yapıştıracağım arkadaşlar. Allah Allah. Allah ya Allah ya. Puh. Gördünüz değil mi? Çok iyi gidiyorduk ya.
Abi çok geriye düştük ya. Gerçekten geriye düştük ya. Yolu öyle bir yapmışlar ki. Ya of, Allah Allah. Biz tamamlayamayacağız herhalde bu yarışı arkadaşlar. Kontrol gitti. Bullet. Bullet bizi perişan etti. Allah Allah, Allah Allah. Ya bu ne biçim bir dönüş? Araba pert. Ya kusura bakmayın, sinirlendim gerçekten arkadaşlar yani. Ya olamaz ya, olamaz ya. Olamaz ya, Allah'a olamaz ya. Ya Bullet var ya. Gerçekten en sonuncuyuz ha şu an yani. Harbiden en sonuncuyuz. O kazalardan dolayı. Abi en sonuncuyuz ya. Gerçekten. Abi bu ne biçim? Gitti ya bence. Bence yarış gitti yani. Abi o çıtıt falan acayip gitti ya. Ben anlamadım yani. Abi yollar çok zor bir kere. Hele altımızda da bullet var ki. Çok kötü olduk ya. Vallahi çok kötü olduk ya. Vallahi çok kötü olduk. Olmadı. Abi çıtıtlar ne biçim arabaymış ya. Kontrolleri güzel bir kere ya. Biz bulletle ve hata yaptık biraz. Abi bullete güven olmuyor şu an gerçekten. Abi gittik. Amına kodumun arabası. Hay Allah be.
Harbiden hapı yuttuk ya biz şu an. Hapı yuttuk abi. Abi bullet gibi bir araba, gerçekten de bu arabayı kullanmayacağım ya. Yani en sondayız anasını satayım. Araba çok kayıyor ya, inanılmaz yani bu bulletin var ya. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ama çok da bir umut yok şu an. Açıkçası çok geride kaldık. Araba arıza verdi. Üstüne. Lan nereye gidiyor? Allah Allah. Sıkıntı ya gerçekten. Ya biz birinci değil sonuncu. <laughs> Daha doğru gidiyoruz şu an. Ya şuradan atlarım da gerçekten sıkıntı olur. Devam arkadaşlar yarışmaya. Ya orada hareketi bak. Birini mi gördüm lan sanki? Hadi bakalım. Ya şu an kötü gidiyoruz ya. Yolda işte o arabanın durması bizi bayağı etkiledi arkadaşlar. Bakın yani sizin için gerçekten güzel yarışmak isterdim ama araba bize göre değilmiş. Yani şu an bayağı bildiğiniz en sondayız arkadaşlar. Lan bileydim Sultan'la ben katılırdım ya. Vallahi Sultan'la ben katılırdım. Bu araba hızlı diye. Bullet pişmanlıktır abi. Bir arabayı gördüm sanki arkadaşlar. Bir arabayı gördüm gibi oldu. Hızlı çıktı ama. Ya o köprüden düştük, orada zaten biz maçı kaybettik arkadaşlar. Köprüden aşağı uçtuk. Birini gördüm. En önde gidiyor.
Abi bulletle isteseniz de hız yapamıyorsunuz. Şu öyle bir sıkıntı var. Çünkü kayıyor araba, çok kayıyor. Yani inanılmaz bir kayıyor abi araba. Ya şunun kayışına baksanıza. Yani şu arabayla birinci olmak imkansız. He. Kerim White birinci olmuş arkadaşlar. Evet. Biz bitiş çizgisini göremeyeceğiz. Bari bizim William üçüncü falan olsaydı abi. Köprüden uçuş bizi bitirdi arkadaşlar yani. Allah ya. Abi kötü oldu gerçekten de. Evet. Bizden kimse şampiyonluk getiremedi. Beşinci oldu. Oh, William da patates oldu. Abi köprüden uçtum ya. Ay Allah kahretsin ya. Vallahi var ya. Bullet gibi bir daha. Bullet pişmanlıktır ya. Cidden bullet pişmanlıktır ya. Harbiden bullet pişmanlıktır abi. Şuradan basalım da. Düz yol var. Bullet ağır pişmanlık abi ya. Ya bu ne biçim bir yoldur ya. 10 numara biz miyiz? Allah bullet pişmanlıktır ya.
Çok kötü oldu ha. Allah Allah. İlk turda köprüden uçtuk abi. Vallahi.
Yeah. I evolve and I absorb. Hoping I don't go to court. Couple ounces on the floor. Leveling up, man, watch me more. I'm the realest on the
Abi herkes pişmanlıktır diyor ya. Gerçekten evet arkadaşlar. Video burada bitsin. Yani gerçekten olaylı bir yarış yaşadık. Evet. Herkes kendine iyi baksın. Abone olup beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.